Anne, abim bence bu sefer fena halde köşeye sıkıştı. Parasız kaldığı için Nurtop'la kesinlikle evlenecekmiş gibime geliyor.
Bence de. Yani maşallah kız da çok güzel.
Ah, ben bakarım.
E şu iş hayırlısıyla bir olsa vallahi bobinci babaya gidip tam otuz iki metre bobin saracağım.
Menkıbe Hanım teyze yok mu? Yoksa üç aylığını almaya bankaya mı gitti?
Hayır canım, burada.
Aa, Menkıbe Hanım teyze, siz burada mıydınız?
Evet, buradayım. Merhaba kızım.
Mazhar Bey yok mu?
Hayır canım, zaten buraya pek sık gelmez.
Aa, insan kendi evine sık gelmez mi canım?
Saçmalama Reyhancığım, burası zaten onun evi değil ki.
Aa, doğru ya, burası sizin eviniz. Ay Allah'ım ne salağım.
Maalesef aynı fikirdeyim.
Ben de Mazhar Bey'in evi bu kadar yakın değil. Ne kadar çabuk geldim diyordum.
Eğer bize söyleyecek bir şeyin yoksa gidebilirsin Reyhan.
Yok yok. Yani var var. İçimden bir ses Mazhar Bey'le çok yakında evleneceğimizi söylüyor.
Reyhan, istersen artık bu sevdadan vazgeç kızım.
Hangi sevdadan? Sevda Demirel'den mi?
Mazhar sevdasından.
Aa, nedenmiş o? Yüzüp yüzüp koruğuna geldim işte.
Bence sana öyle geliyor Reyhan.
Ne demek yani bu?
Yani Mazhar başka bir kızı seviyor demek.
Yok, olamaz. Bana bunu yapamaz. İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Sakin ol Reyhan.
Ne çileli başım varmış. Bir yatak bulup kapanıp ağlamak istiyorum.
Bak anne, bir de bana ruhsuz dersin. Üzüldüm vallahi.
E ne yapalım canım, ben de üzüldüm ama Reyhan'a da Mazhar'ın başka birisiyle evleneceğini söylemek gerekiyordu. Neyse, biraz zaman geçsin, ben Reyhan'a da hayırlı bir kısmet bulurum artık. Minik kuşum gel, inat etme. Bu kızla evlenirsen ailemizin maküs talihi değişecek. Yani hepimiz zenginleşip saraya dayanan soyumuza layık zengin insanlar olacağız.
Anne Allah aşkına ikidir bir şunu söyleyip durma. Ben zengin falan olmak istemiyorum.
Bak evladım, Berhudar Jetson'ın kızı Nurtop'la evlenirsen e, Berhudar Bey sana koskocaman büyük bir ajans açacakmış. Ay kendisi söyledi.
Ne? Ne? Bana ajans mı açacak?
Tabii abi, damadı değil misin? Sana açmayacak da kime açacak?
Düşünsene oğlum, Mahmut Asian reklam ajansı. Ay kulağa ne kadar da hoş geliyor.
Hadi ya, e, ya resmen kendi işimin patronu olurum o zaman be.
Müfit Bey'i de müdür yaparsın.
Ajansında sırf Berhudar Bey'in şirketlerinin reklam işlerini yapsan bile yeter. Bak evlatçım, ben senin kötülüğünü ister miyim yavrum?
Dur, dur.
Niye beni dinlemiyorsun?
Bir düşüneyim anneciğim. Sık boğaz ediyorsun, bir düşüneyim.
Anacığın hiç senin kötü...
Duyduğuma göre başka bir kızla evleniyormuşsunuz Mazhar Bey. Alın da bu gelinliği alıverin.
Hoppala! Reyhan ne diyorsun sen be?
Bu gelinlik benim işime yaramayacak artık. Çünkü asla evlenmeyeceğim. Ben gelinliğime doymadım. Doysun kara topraklar. Bari ona yarasın.
Üf, aşk olsun yani, aşk olsun anne. Reyhan'a da mı söyledin?
Aman canım, bırak şu salağı.
Üf, bırak şu salakmış. Aman. Alo, evet benim. Aa, öyle mi? Çok özür dilerim, ben unutmuşum. Unuttum tabii, merak etmeyin. Yarın ilk işim hallederim ben. Teşekkür ederim. Uyardığınız için sağ olun, sağ olun. Bankadan arıyorlar. Araba için aldığım kredinin taksitini ödemem gerekiyor ama para nerede? Hiç bu kadar parasızlık çekmemiştim ya.
Abi anlamıyor musun? Nurtop'la evlenirsen hayatın kurtulacak, hayatın.
Bak işte borçlarını bile ödeyemiyorsun be oğlum.
Bir anda rahata ve bolluğa kavuşacaksın.
Üstelik de hem güzeller güzeli bir karın hem de Mahmuteyşinoğlu adlı bir ajansın olacak. Ama gene de sen bilirsin tabii. Yani ister borç içinde yüzersin, ister para içinde. Neyse, eh hadi artık biz gidelim, yürü Firdevs. Hoşça kal oğlum.
Güle güle.
Bak iyi düşün abi.
Tamam düşünürüm, güle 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 güle. Kendi ajansım. Kendi ajansım olacak ha? <laughs> Evlensem mi acaba? Aman, neler düşünüyorum ben ya. Ah ulan şu kaset işi olsaydı ne olurdu sanki?
Hayırdır kocacığım, sıkıntılı gibisin.
Öf, çok canım sıkılıyor Ruhsar, çok. Yakında ülkenin en yüksek dağları benim birikmiş borç dağlarım olacak. Borçlarımın hiçbirini ödeyemiyorum.
Ee, ne demek istiyorsun? Sana böyle para mı yapayım yani?
Aman Allah'ım, inanamıyorum. Ben bu kadar parayı hayal bile edemezdim.
Etme zaten, şaka yaptım.
Şaka mı?
Canım böyle bir şey aklından bile geçirme. Biliyorsun böyle şeyler yapamam. Çünkü yasaklandı.
Allah Allah. Üf, peki ne yapacağım ben şimdi? Annemler de o zengin herifin kızıyla evlenmemi istiyor. Köşeye sıkıştım.
Bana bakma sen o kızla evlenmeyi düşünmüyorsun değil mi?
Hayır, düşünmüyorum. Aslında düşünmek istemiyorum da başka çare de görünmüyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El